Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere işlemcinizin 0.79 hızda sabit kalmasının sorunun çözümünü göstereceğim. Bu sorunu çözmek için arkadaşlar bu uygulamayı kullanacağız. Bu uygulamayı indirmek için size aşağıda vermiş olduğum linkten bu uygulamayı indireceğiz. Size hemen nasıl indireceğinizi göstereyim. Bu aşamaları geçmemiz lazım önce. Arkadaşlar bu siteye geldikten sonra buradan solda download'a basıyoruz. Buradan istediğiniz herhangi birisini seçebilirsiniz. Sonra görmüş olduğunuz gibi zaten inecek hemen Throttle Stop diye. Arkadaşlar masa üstüne klasör olarak çıkartıyorsunuz bunu. Ondan sonra buradan bu uygulamayı açıyorsunuz. Gördüğünüz gibi direkt açılıyor zaten. Arkadaşlar burada sizde BD Pro Code bu tikli olacak. Bunun tikini kaldıracaksınız. Sonra Disable Turbo bunu da tik yapacaksınız, tikleyeceksiniz. Ayarlar aynı benim gibi olsun işte. Sonra buradan Turn On yazıyor burada. Turn On'a basıp Save'e basacaksınız. Ve bunu böyle aşağıda kullanmanız gerekiyor. Böyle aşağıda kullanmanız gerekiyor. Ama bu uygulamayı kullanmadan önce güç planınızın yüksek performanslı olduğundan emin olmamız lazım. Güç planını seçin ayarlarından. Yüksek performanslı olsun. Dengede olursa çalışmıyor diye biliyorum. Yüksek performanslı olsun. Ve ayarları da dediğim gibi bu şekilde olsun. BD Project tikli olmayacak. Disable Turbo tikli olacak. Turn on deyip save deyip kapatacaksınız. Yani aşağı alacaksınız. Ve sorun çözülecek arkadaşlar. 0.79 işlemci hızı sorunu artık ortadan kalkacaktır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.